Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislihi. Ayetin mealinde eğer kulumuza indirdiğimizden herhangi bir şüpheye düşüyorsanız haydi onun benzeri bir sure getirin buyurmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirilen Kur'an hakkında şüphe edenlere bir meydan okuyuş vardır. Fe'tu bi suretin min mislihi. Haydi onun benzeri, misli bir sure getirin der Kur'an. Biz bu ifadeyi sadece o zamanki Kureyş müşriklerine karşı bir hitap zannedebiliriz. Halbuki sonraki ayette velen tef'alu ifadesi geçiyor. Ki asla yapamayacaksınız diyor. İlk nazil oluşundan kıyamete kadar gelen inkarcılara bir meydan okuyuştur bu. Ayet der: Fe in lem tef'alu ve len tef'alu fettekun nârelleti ve gûduhen nâsu vel hicâre uiddet lil kâfirin. Buna rağmen yapamazsanız ki asla yapamayacaksınız, öyleyse o ateşten sakının ki yakıtı insanlarla taşlardır ve kafirler için hazırlanmıştır. Yani okuduğumuz ve nakledebildiğimiz şu ki, Kur'an Hakim 23 senede değil, belki 1300 senede bütün ins ve cinne karşı bu meydanı okumuş ve okuyor. Halbuki evvelki zamanda o kafirler can, mal ve iyallerini, ailelerini tehlikeye atıp en dehşetli yol olan harp yolunu ihtiyar ederek Kur'an'a karşı delille karşı koymak yerine savaş yolunu seçerek en kolay ve en kısa olan muaraza, sözle karşılık verme yolunu terk ettiler. Neden karşı çıktıklarının makul delillerini ortaya koyma yoluna gidemediler. Demek muaraza yolu mümkün değildi. Ayet dedi, velen tef'alu, asla yapamayacaksınız. Elhasıl meşhur cahızın dediği gibi muaraza-i bil huruf mümkün olmadı, muharebe-i bil suya mecbur oldular. Harflerle, ilimle Kur'an'a karşılık veremeyenler kılıçla, silahla, güç kullanmakla Kur'an'ın hükmünü kaldırmaya çalıştılar. Yüzyıllar geçti, öyle de oldu, muaraza edemediler. Elhamdülillah. Kalın sağlıcakla.